Siz hiç bir ay içerisinde altı bin çocuğu katleden bir terör örgütü duydunuz mu? Siz hiç ilk hedefine şehrin bütün hastanelerini koyarak hastaneleri çocuk mezarlığına dönüştüren bir terör örgütü duydunuz mu? Siz şifa bekleyen hastaları hedef alan o hastaneleri hastaların mezarlığına dönüştüren bir terör örgütü hiç duydunuz mu? Gündemlerimiz değişmek zorunda, önceliklerimiz tamamen değişmek zorunda ve önceliğimiz elbette Gazze olmalı. Öncelikle vahşetin bir adını koyalım. Bence bu bir savaş değil. Bütün insanlığa ben insanım diyen, ben vicdan sahibiyim diyen bütün insanlığa karşı örgütlü bir kötülük hareketinin başlattığı bir saldırıdır. İslam fakihlerimiz savaşla yeryüzünü ifsad etmeyi, yeryüzünü bozmayı birbirinden ayırırlar. Eğer bir savaş ahlak ve hukuk kurallarını tamamen çiğniyorsa ona savaş denmez. Ona bütün insanlığa karşı bir saldırı olarak bakmak gerekir. Önce adını koymak lazım. Bu sadece İsrail-Filistin arasındaki bir hadise değil. Bu örgütlü bir kötülük hareketinin, ki adını da net koymak lazım, adı bundan bir asır önce kurulmuş, ortaya konmuş, belki de dünyanın en tedhiş kötü örgütlerinden, ideolojilerinden birisi olan Siyonizmin sadece Gazze'deki çocuklara değil hepimize, sadece Müslümanlara, Araplara değil bütün insanlığa karşı vahşice saldırısı olarak tanımlıyorum.